Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Saf maddeler konusunu işleyeceğiz. Hazır mısın Tonguç evladım benim?
Hocam sesiniz biraz kötü geliyor.
Evet, birazcık boğazım kötü, birazcık rahatsızlandım ama sorun değil. İnşallah iyileşeceğiz. Herkes bu aralar hasta zaten biliyorsun Tonguç evladım benim. Dolayısıyla inşallah hızlı bir şekilde iyileşeceğiz, toparlanacağız ve saf maddeler konusuyla senle beraberiz. yedinci sınıfta fen dersimizin sekizincisini işliyoruz. Gerçekten de yediden sekize geçmek gibi oldu. Süper oldu gerçekten de seninle beraber. Saf maddeler kulübü diye bir şey kurduk Tonguç evladım benim. Burada aslında karışımlar giremiyor. Sadece element ve bileşikler girebiliyor. Bunu sana daha detaylı anlatacağım. Gerçekten de özel bir konu, güzel bir konu, atomla bağlantılı bir konu ve atomun yani maddenin en küçük taneciğinin özelliklerini de bilmemiz gerektiren bir konu. Elementlerin özelliklerini bilmemiz gerektiren bir konu. Bileşiklerin özelliklerini bilmemiz gerektiren bir konu ve karışımların ne olduğunu şimdi anlayacağız seninle beraber ama saf maddeleri bir gel seninle süper bir şekilde anlayalım ve öğrenelim diyoruz ve tabii ki öncesinde şunu da hatırlatmak istiyorum Tonguç evladım benim. Tabii ki Tonguç kapımızda altıncı haftaya geldik. altıncı haftadaki görevlerimiz burada. Programımızda, haftalık programımızı zaten veriyoruz biliyorsun. Açıklamada e, linkine tıklayabilirsin. Ve ödevlerimize bakacak olursak Süpersonik kitabımızdan test elli bir, elli üç ve elli dördü yapmanı istiyorum. Gerçekten de bunlar yeni kitaplarımız ve özel olarak hazırladık sizin için. Ve bunun içerisinde temel, orta ve üst seviye soruların olduğu testler var. Farklı farklı. Test elli birden başlıyoruz. Burada temel testimizden başladıktan sonra orta seviye testimiz, ardından da tabii ki yeni nesil testimizle devam ediyoruz diyoruz. Ve ardından Dinamo kitabımızdan da test kırk üç ve kırk beşi yapmanı istiyorum. Dijital sorularını ihmal etme. Her testin sonunda iki tane, ikişer tane yeni nesil sorumuz var. Ve Zoru Bankası'ndan da Tonguç evladım benim, sayısal Zoru Bankası'ndan da F yirmi üç, F yirmi dört, F yirmi beş. üç tane testimiz ve tüm dersler soru bankamız, yeni kitabımız, dijital kitabımız bu arada. Ve bununla da test on üç ve on dördü yapmanı istiyorum. Elementler ve bileşikler testlerini yapmanı istiyorum. Ve fazla uzatmadan hadi bakalım bugün işleyeceklerimize başlayalım. Element ve bileşikleri öğreneceğiz Tonguç evladım. Saf maddelerin en temel iki farklı grubu aslında bunlar. Ve günlük hayatta element ve bileşiklerin kullanım alanlarına bakacağız. Özel elementlere bakacağız. Altına bakacağız, gümüşe bakacağız. Aynı zamanda işte sodyuma bakacağız, karbona bakacağız, azota bakacağız ve bunların özelliklerini inceleyeceğiz seninle beraber. Hadi bakalım o zaman ilk baştaki konumuz olan atomla bir merhaba diyelim bu konuya. Gerçekten de önemli. Atom dediğimiz şey nedir evladım benim?
Enerji karışımı hocam.
Ne enerji karışımı evladım benim? Atom dediğimiz şey maddenin en küçük taneciği aslında. Ve maddenin en küçük taneciklerinden oluşuyor bütün evren, biz kendimiz, aynı zamanda bütün maddeler. Dolayısıyla maddelerin en küçük yapı taşına biz atom adını veriyoruz ve atomun içerisinde de bazı küçük tanecikler var ve bunlardan birincisi Tonguç evladım benim elektron, ikincisi proton, üçüncüsü de nötron. Bu üç tane temel taneciği çok iyi bilmemiz gerekiyor. Gerçekten de atomun içerisindeki alt tanecikler bunlar. Şimdi protona baktığımız zaman artı yüklü ve atomun çekirdeğinde bak, atomun burası aslında çekirdeği.
Ve etrafındaki halkalarda da elektronlar, yani yörüngelerde halkalarda da elektronlar dolaşıyor. Elektronlar hiç durmadan hareket ediyor. Atomun çekirdeğindeki proton ve nötron burada sabit bir şekilde çekirdeğin içinde duruyor. Ve protonun yükü artı yüklü, nötronun yükü sıfır, yani yüksüz aslında. Elektronsa etrafta hareket eden böyle deli dana gibi dolaşan şey de eksi yüklü Tonguç evladım benim. Zaten elektron eksidir. Zaten orada aklına getirebilirsin. Ek, ek var içinde. E ile başlıyor. Eksidir. Bunu çok iyi bileceğiz. Proton artıdır. Proton artı olduğunu bileceğiz. E yani pozitiften aklımıza gelsin. Pozitif nedir evladım benim?
Artı.
Harikasın. Artıdır zaten biliyoruz. E, bu da negatif aslında. Bu pozitif ve aynı zamanda nötrona baktığımız zaman o da yüksüzdür Tonguç evladım benim. Bu çok önemli. Nötronun yükü de yoktur. Yani sıfırdır. Artı veya eksi değil. Dolayısıyla biz aslında proton, elektron ve nötronu çok iyi bileceğiz ve bunların sembolleri P, E ve N diye gösteriyoruz. Ve bazen işte elektron üzerine böyle eksi de koyabiliyoruz bu arada, onu söylemek istiyorum. Yüklerinin de ne olduğunu süper bir şekilde hatırladık. Şimdi atomdan moleküle giderken, yani atomlar öyle tek başlarına durmuyorlar. Yani mesela ben şu anda bu kalemi oluşturan atomların çok farklı dizilimlere sahip olduğunu söyleyebilirim ve dolayısıyla bu kalem oluşuyor. İşte atomlar tek başlarına böyle N atomu, yani azot bu arada bunun adı da. Ve aynı zamanda işte bakıyoruz buna hidrojen atomu diyoruz ki evrendeki en fazla olan güneşin ana temel maddelerinden bir tanesi ve uzayın en temel maddesi hidrojen atomudur bu arada, onu söylemek istiyorum. Oksijen atomu. Şimdi bunlar aslında tek başlarına işte kırmızı e, boncuk, mavi boncuk, pembe boncuk şeklinde durmuyorlar. Ve bunlar bir araya geliyorlar Tonguç evladım benim. Mesela bunlar şöyle bir araya gelince bir tane kırmızıyla üç tane mavi bir araya gelmiş. N H üç denilen dünyadaki en önemli maddelerden bir tanesi ve bizim de ürettiğimiz amonyak maddesini oluşturuyorlar. Temizlik için kullanılıyor. Aynı zamanda zehirli bir madde, onu söylemek istiyorum. Ve burada da mesela bir araya geldiklerinde dünyada bizim için en önemli şey olan, vücudumuzun yüzde altmış beşi olan, senin beyninin yüzde kaçı evladım benim?
Yüzde doksan dokuz hocam.
Ne alakası var? Yüzde doksan dokuz evladım, beynin mi sulandı senin? Yüzde aynı yüzde altmış beşi vücudumuzun, beynimizin de yüzde altmış beşi diye düşün. H iki O yani suyu oluşturuyor Tonguç evladım benim. İki tane hidrojen ve bir tane oksijen birleşmiş. Dolayısıyla farklı cins atomlardan oluşan bazı böyle gruplar var ve bunlara biz farklı cins atomlardan oluşan moleküller adını veriyoruz. Veya aynı cins atomun bir araya gelmesiyle oluşan moleküller var. Bak üç tane pembiş birleşmiş ve ozon dediğimiz, hani bizi güneşin zararlı ışınlarına karşı koruyan ozon tabakasının ana maddesi ozon dediğimiz madde oluşturuyor. Veya, veya iki tane pembiş böyle birleşseydi, iki tane pembiş böyle birleşseydi o zaman diyecektin ki ya oksijenle oksijen birleşse ne oluşur? O iki. Yani aslında bizim nefes aldığımızda ciğerlerimize çektiğimiz oksijen gazını oluşturuyor mesela. Dolayısıyla bunların her birisi, bunlar oksijen gazı diyelim. Oksijen gazı bu şekilde oluşur ve Dolayısıyla bunun her birisi aslında birer molekül, yani atom grupları. Şimdi molekül dediğimiz şeyi hemen sana şöyle yazmak istiyorum. Atom grubu. Yani tek bir atom değil, birden fazla atom. Hatta şöyle yazalım. Birden fazla atom bir arada gördüğün zaman buna molekül diyeceksin. Peki bu nasıl bir molekül, bu nasıl bir molekül? Aradaki temel farkı nedir dediği zaman da diyeceksin kardeşim bu sadece tek bir atomdan oluşmuş, tek bir cins atomdan oluşmuş. Bu farklı cins atomlardan oluşmuş. Yani iki cins atom var burada. Dolayısıyla bu aynı cins atomlardan oluşmuş molekül, bu da farklı cins atomlardan oluşmuş molekül. İlk başta bu temel kavramı bilmemiz gerekiyor. Sonrasında Tonguç Evladım benim, aslında biz maddeyi ikiye ayırıyoruz. Madde dediğimiz şey saf madde olabilir veya saf olmayan madde olabilir. Buna da biz karışımlar adını veriyoruz aslında. Şimdi saf madde iki farklı çeşit olabiliyor. Element ve birleşik olabiliyor. Saf olmayan madde de karışımlar demek aslında. Diğer adı da karışımlar. Dolayısıyla E, saf madde ve karışımlar diye ikiye ayırıyoruz aslında maddeyi. Ve burada şunu unutmayalım. Saf maddeyi sembol ve formüllerle gösteriyoruz ama karışımları göstermiyoruz. Mesela örnek su dediğimiz şey saf bir maddedir ve bunu ben H iki O ile gösterebiliyorum. Veya işte element olarak işte demir dediğimiz şey saf maddedir ve sadece bir sembolle gösterebiliyorum. Ama Tonguç evladım benim, sen e, diyelim ki ha, tuzu da tuzu nasıl gösterebiliyorum? Tuz dediğimiz sofra tuzu naci, yani N A C L şeklinde gösterebiliyorum. Ama tuzlu suyu yani karışımı ben nasıl gösterebiliyorum dediğim zaman işte kilitleniyoruz. Ben şu şekilde yazamıyorum. H iki O N A C L böyle bir yazım yok. Tuzlu su e, suyla tuzun karışımıdır. Dolayısıyla bunun bir formülü, sembolü ve benzeri yoktur. Bunu da unutmayalım diyorum. Şimdi bir kere elementlerle başlayalım. Elementler tek cins atomdan oluşur. Bu çok önemli. Tek cins atomdan oluşur. Dolayısıyla içinde sadece tek renk görürsün. Mesela şu bir elementtir. Şu bir elementtir. Veya işte şu bir elementtir Tonguç evladım benim. Veya, veya bir tane daha böyle garip bir şey yapayım. Veya şu bir elementtir. Şöyle bir E, şu da bir elementtir. Tek cins atom var. Bak burada sadece mor atomlar var. Burada sadece pembe atomlar var. Burada sadece yeşil atomlar var. Bunların her birisi birer elementtir Tonguç'um. Mesela şöyle üç tane mavi topun birleşimi de olabilir element. Bunların her birisi de bir elementtir. Ve sembollerle gösterilir bunlar. İşte mesela bu demir elementi olsun. Mesela bu bakır elementi olsun. Mesela bu işte sallıyorum oksijen elementi olsun. Bak sadece oksijen var. Veya bu mesela kaç ne olsun evladım benim? Bu N üç yani azot elementi olsun, sallıyorum. Bunun gibi farklı maddeler olabilir. Dolayısıyla bunların her birisi sembollerle gösteriliyor ve bunları da bu sembolleri de birazdan göstereceğiz. Şimdi kimyasal yöntemlerle bunlar ayrıştırılamıyor. Yani Bunları parçalayamıyorsun aslında ve yapıları atomik ya da moleküler olabiliyor bunların aslında. Dolayısıyla biz burada atomik, bak bu bir atomik element, bu da atomik element ama bu moleküler bir element. Çünkü birden fazla atom yok mu burada?
İki atom var hocam.
Harikasın. İki atom var dediğin gibi. Peki burada kaç tane atom var?
Üç tane var.
Harikasın. Üç tane atom var. Tebrik ediyorum seni. Dolayısıyla bunlar molekül yapılı elementler. Bunlar da atomik yapılı elementler şeklinde, hatta şöyle yapalım. Atomik elementler ve molekül e, yapılı yapılı elementler diye ikiye ayırdık diyoruz. Peki mesela burada benim sembolüm H demiş. Bu hidrojendir aslında. Benimki de C L demiş. Bu da klordur aslında. Bunların her birisinin sembolüne birazdan bakacağız. Şimdi bileşiklere baktığımız zaman en az iki farklı cins atomdan oluşan maddelere biz bileşik adını veriyoruz ve bunlar aslında belli formüllerle gösteriliyor. Daha, daha önceden sana söylediğim gibi H iki O mesela hidrojen ve oksijenin birleşmiş hali bu aslında. Veya N H üç amonyak, azot ve hidrojenin birleşmiş hali. Veya başka bir tane daha büyük bir şey söyleyeyim. Bizim beynimizin çalışmasını sağlayan e, kan şekeri C altı H on iki O altı, bütün e, bitkilerin ürettiği fotosentezin temel maddesi aslında, üretilen besin dediğimiz madde aslında. Glikoz şekeri. Dolayısıyla C altı H on iki O altı tonguç evladım benim aslında bir formülle gösteriliyor ve üç farklı cins atom var mesela. Karbon var, hidrojen var ve oksijen var içerisinde. Ve kimyasal yöntemlerle bunlar birleşenlerine, yani parçalarına ayrılabiliyor. Mesela H iki O'yu ben H iki O'yu bazı kimyasal yöntemler uyguladığım zaman hidrojen artı oksijeni ayırabiliyorum Tonguç evladım benim. Ve buna biz elektroliz diyoruz mesela. İşte buradaki aslında belli kimyasal yöntemlerle bileşikleri biz daha küçük elementlere ayırabiliyoruz. Bunu da unutmayalım. Bileşiği oluşturan elementler kimyasal özelliklerini de kaybediyorlar. Dolayısıyla mesela sana bir örnek. Hidrojen patlayıcıdır Tonguç evladım. Oksijen yanıcıdır. Su peki patlayıcı mı yanıcı mı?
Söndürücü hocam.
Tebrik ediyorum, söndürücü. Dolayısıyla suyun söndürücü ne alaka diyeceksin patlayıcı ile yanıcı. Dolayısıyla alakasız oluyor. Elementler birleşiği oluştururken birleşik tamamen farklı bir özellikte oluyor diyebiliriz. Mesela sodyum elementi ile klor elementi birleştiği zaman tuz elementi oluşturuyor. Naci dediğimiz şey oluşturuyor. Sodyum klorür bizim yediğimiz sofra tuzunu oluşturuyor. Ve iki element birleşip birleşiği, yani iki farklı cins atom birleşip birleşiği oluşturuyor diyebiliriz. Bu da saf maddedir bu arada. Çünkü su da aslında homojen dağılımlıdır ve her yerinde aynı özelliği gösterir, aynı kimyasal özelliği gösterir diyebiliriz. Şimdi bakalım bir elementlerin sembollerine. Tonguç öğrenmem. Aslında burası eğlenceli kısmı. Ezber gibi gözükse de aslında bunlar bizim E, ilk yirmi element, ilk on sekiz element dediğimiz gerçekten çok önemli bir kısmını beraber öğreneceğiz. Bak Tonguç evladım benim, aslında e, bir dil birliği dünyada yok. İşte birisi İngilizce konuşuyor, birisi Fransızca konuşuyor ama çok enteresan bir şekilde kimyagerler, yani kimya bilimiyle uğraşan insanlar birbirleriyle konuştukları zaman ortak anlaşabilsin diye. Nasıl matematikte mesela rakamlar var ya beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bütün insanlar aynı rakamları kullanıyor. Sadece Arap alfabesinde birazcık rakamlar farklı. Ama onun dışında rakamlar aynı. Dolayısıyla işte bu dil birliği sağlansın diye, kimyagerler de birbirleriyle konuşabilsin diye ve bu birlik de oluşsun diye biz de elementlere bazı semboller vermişiz. Mesela bizim orada sodyumun sembolü Na demiş. Yani e, sodyumun sembolü Na diye yazılıyor. Büyük harf ve küçük harf iki tanesi yan yana gelmiş. Helyumunki de He demiş. H ve E harfi ama ikinci harf küçük oluyor her zaman. Bunlar aslında sembolleri bunların, bu elementlerin ve işte burada da aynı. Uruguay'da da aynı, Güney Afrika'da da aynı, Kuzey Kutbu'nda da aynı. Dolayısıyla burada bir dil birliği sağlanıyor. İşte gel senle beraber bu ilk on sekiz elemente yakından bir bakalım Tonguç Eren Bey'im. Bu ilk on sekiz element gerçekten de önemli. Bizim karşımıza çıkabilir diye göstermek istiyorum sana. Bir kere Tonguç Eren Bey'im, E, hidrojen elementi ilk elementimiz. Yani element numarası bir ve hidrojen elementi büyük H harfiyle gösteriliyor Tonguç Eren Bey'im. Ve hidrojeni biz o kadar iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü dünyada, uzayda, evrende en fazla olan atomdur kendisi ve gerçekten çok popülerdir. Ve tek protona sahiptir. Yani bir tane protonu vardır, bir tane elektronu vardır. Oh ne güzel, ee, bir tane nötronu vardır. Kendi başına yaşar. Peki Tonguç Eren Bey'im, helyuma baktığımız zaman karşımıza geliyor. Helyuma baktığımız zaman da ya kardeşim H diyemezsin artık. Çünkü H'yi burada kullandın. Dolayısıyla onun yanında bir tane küçük E harfi koymuşuz ama küçük harf yazmak zorundasın ve H E olarak helyum olarak söylemişiz sembolünü. Peki lityuma baktığımız zaman Li demişiz ve berilyuma baktığımız zaman B E demişiz. Bora'da büyük B harfini vermişiz. Dolayısıyla aslında bütün elementlerin ilk harfleri dikkat et büyük harf ama ikinci harfleri varsa eğer onlar küçük harf oluyor ve E, lityum Li mantıklı, helyum He mantıklı, hidrojen H mantıklı, işte berilyum B mantıklı, bor B mantıklı ama karbon C. Hayda. Niye böyle bir şey olmuş sence?
İngilizceden dolayı.
Harikasın, İngilizceden dolayı. İngilizce'de gerçekten de mesela şunu nasıl okursun? Ee, oku bakayım.
Kar hocam.
Harikasın. İşte kar aslında arabadadır değil mi? Ama okunuşunda böyle okursun değil mi? İşte bunu da karbon diye yazmışlar ve dolayısıyla buna da C demişler. İngilizceden kaynaklanıyor aslında bu. Ama burada bir problem var. O da şu Tonguç Eren benim. Azot dediğimiz şey aslında Amerikanca'da yani İngilizce'de nitrojen diye yazılıyor. Nitrojen. Dolayısıyla farklı artık, bayağı bir farklı. Dolayısıyla buna da N harfini veriyoruz. Büyük N harfini veriyoruz. Oksijen zaten mantıklı O. Flor zaten mantıklı F. Neon zaten mantıklı N E. Ama burada sadece N demedik çünkü burada kullanmıştık. Sonra sodyuma baktığımız zaman oha ne yapacağız kardeşim dediğimiz zaman işte burada da N A ne ya falan diye. Ne oluyoruz ya falan. İnsan aklına bu geliyor gerçekten. Sodyumla Tonguç Eren benim eski Latinceden gelmiş.
Bu şeyden bile değil. Yani normalde İngilizcesi sodyumun şu. Sodyum böyle yazılıyor. Ama niye böyle olmuş? Çünkü Latinceden gelmiş. Natrium diye Latince bir kelime varmış. Natrium aslında sodyum demek ve bunu da Na demişler. Öyle kıl bazı özellikler olabiliyor. Mesela magnezyum M G mantıklı. Alüminyum A L mantıklı. Silisyum S I mantıklı. Fosfor hayda. Bu da İngilizcenin azizliği. Fosforda phosphorus diye yazılıyor İngilizce'de. Dolayısıyla P harfini vermişiz. Kükürde baktığımız zaman bu da İngilizcenin azizliği, sulfur diye yazılıyor aslında İngilizce'de. S ile başlıyor. Dolayısıyla oradan geliyor aslında. O yüzden S adını veriyoruz. Büyük S harfi. Klor zaten yine İngilizcenin azizliği bu da. Chlorine diye yazılıyor. Chlorine diye yazıldığı için C L'yi vermişiz burada. Ve argona baktığımız zaman mantıklı. Şimdi bu ilk on sekiz element gerçekten de bizim bilmemiz gereken, daha doğrusu sembollerini bile aklımıza getirebilmemiz gereken. Çünkü karşımıza her yerde çıkacak. Bundan sonraki bütün sınıflarda, sekizinci sınıfta, dokuzuncu sınıfta, onuncu sınıfta, on birinci her zaman karşımıza çıkacağı için en azından bunlara aşina olalım, alışkın olalım diyorum. Ve hemen bunların bir kullanım alanlarına bakalım. Mesela hidrojen dediğimiz şeyin kullanım alanı suyun yapısında zaten bulunuyor. Hani H iki O vardı ya. Suyun yapısında iki tane hidrojen atomu var. Ve roket yapımında kullanılıyor. Helyuma baktığımız zaman balon ve zeplinlerin şişirilmesinde, uçan balonların üretilmesinde kullanılıyor Tonguç Evladım. Hemen şöyle birazcık daha geniş alana yayalım bakalım. Ve lityuma baktığımız zaman pil ve ilaç yapımında kullanılıyor. Lityum iyon piller şeklinde böyle bayağı bir büyük teknolojilerin olduğu pil teknolojisi aslında lityuma dayanıyor. Hatta ilaçlarda da bazen kullanılıyor. Sinir ilaçlarında falan filan. Berilyuma baktığımız zaman uzay aracı yapımında kullanılıyor. Çünkü hafif ve dayanıklı bir metal. Bora baktığımız zaman ısıya dayanıklı cam yapımında kullanılıyor ve ülkemizde en fazla maden olarak bulunan e, madde de aslında bor maddesi ve inanılmaz yarı metal bir madde ve inanılmaz derecede ülkemizde dünyanın yüzde yetmiş beşi ülkemizde gerçekten de ve bu da bizim büyük bir zenginliğimiz aslında. Isıya dayanıklı cam yapımında kullanılıyor, jet yakıtlarında kullanılıyor ve birçok teknolojide de kullanılan ara bir madde. Karbona baktığımız zaman kömür, petrol, doğalgazın yapısında var ve bizim vücudumuzun yapısında da karbon var. Yediklerimizin yapısında da karbon var, besinlerimizin yapısında var diyebiliriz. Peki geldik azota. Azot dediğimiz şey soğutma sistemlerinde ve tarımda, mesela buzdolaplarında falan benzeri kullanılıyor. Klimalarda kullanılıyor. Oksijene baktığımız zaman havada ve oksijen tüpünde kullanılıyor. Zaten havada bizim ciğerlerimize aldığımız ve kana geçsin de kan e, oksijence zenginleşsin, yani temizlensin dediğimiz madde aslında oksijen. Ve oksijene çok ihtiyacımız var ve atmosferin yüzde kaçı oksijen evladım benim?
Yüzde yüz.
Saçmalama, ne yüzde yüz evladım benim? Atmosferin çok enteresan bir bilgi. Bunu sana hatırlatayım, söyleyeyim. Atmosferin yüzde yetmiş sekizi azottur Tonguç evladım. Yani şundan oluşur. Yüzde yirmi biri de oksijenden oluşur. Gerçekten çok enteresan. Ben de ilk, ilk bunu duyduğum zaman çok şaşırmıştım. Çünkü Allah, ya kardeşim atmosferin çoğu oksijendir diye aklımda. Halbuki yüzde yirmi birden bir daha fazla olsa, yüzde yirmi iki olsa bütün her yer yanıyor dünyadaki. Yani orman yangını, çünkü oksijen yanıcı bir madde. Oksijen zaten yediğimiz zaman Ve nefes aldığımız zaman içeri giriyor, hücrelerimizin içerisinde besinleri yakıp enerjiye çeviriyor. Nasıl arabaların motorları çalışıyor, benzini yakıp enerjiye çeviriyor ve araba gidebiliyor. Aynı onun gibi biz de aslında besinleri alıyoruz, oksijenle birleştiriyoruz, yakıyoruz yani ve enerjiye çeviriyoruz. Arabalar da havadaki oksijeni kullanıyor aslında diye düşünebilirsin. Flora baktığımız zaman diş macununda kullanılıyor ve aynı zamanda işte kemiklerin gelişimi için çok gerekli. Neona baktığımız zaman ışıklı reklam panolarında kullanılıyor. Sodyuma baktığımız zaman cam üretiminde, sofra tuzunda ve benzeri bulunuyor. Zaten N A C dediğimiz N A C L'nin temel maddesi. Magnezyuma baktığımız zaman uçak ve araba motorlarında kullanılıyor ve çok e, sağlam ve sert bir madde ve hafif aynı zamanda. Ve alüminyuma baktığımız zaman mutfak araç gereçlerinde kullanılan bir madde ve birçok işte kutu koladır bilmem nedir falan onların hepsi alüminyum içerisinde koyuluyor. Ve silisyuma baktığımız zaman yapı malzemelerinde kum, kil gibi kullanılıyor. Aynı zamanda bilgisayar üretiminde de kullanılıyor. Silikon Vadisi oradan geliyor aslında. Bilgisayar üretiminde silisyum çok kullanılıyor. Yarı iletken bir madde çünkü. Fosfora baktığımız zaman gübre yapımında çok kullanılıyor. Kükürde baktığımız zaman kuru meyvelerde mikropları öldürüyor ve klora baktığımız zaman suları dezenfekte etmek için kullanılıyor ve argon da ampul ve floresan yapımında kullanılıyor. Tabii ki bunların birçok kullanım alanı var. Yani bunlar sadece birkaç tane örnek verdik. Tabii bunların birçok kullanım alanı var. Bunların hepsini de bilmek zorunda değiliz ama genel olarak bunlara aşina, yani alışkın olmamız gerekiyor ki karşımıza geldiği zaman bilelim diyorum. Ve argon bu arada mesela ampullerin içerisindeki bu parlaklığı oluşturan önemli şeylerden bir tanesi buradaki ampulün içindeki gaz argon gazı bu arada diyoruz ve hadi bakalım o zaman şimdi bazı yaygın elementlere bakalım. Şimdi altını bilirsin mutlaka.
Altın diş hocam.
Ne altın dişi evladım benim, altın dişim var sende, Allah'ım yarabbim, rapçi misin? Şimdi altın dediğimiz şey aslında takı, süs eşyası yapımında kullanılan çok e, bilindik ve herkesin aslında peşinden koştuğu bir değerli metal. Bu değerli bir maden aslında ve bunlar madenler olarak metaller grubunda aslında çoğu da buraya yazdıklarımın. Mesela altın A U sembolüyle gösteriliyor. Gümüşe baktığımız zaman A G sembolüyle gösteriliyor. Diş dolgusunda, takı yapımında ve benzeri kullanılıyor. Ve aynı zamanda bakıra baktığımız zaman C U yani Cu diye gösteriliyor. Hatta İngilizcesi bunun copper, oradan geliyor aslında e, Cu harfi, e, C U. Elektrik kablosunda madeni paralarda kullanılıyor. Aynı zamanda elektrik kablolarında elektrik iletimi çok iyi olduğu için bakın çok sıklıkla kullanılıyor. Bakır tel derler, aslında çok önemli bir madde diyoruz. Çinko'ya baktığımız zaman Tonguç evladım benim, çinko'da Z N e, sembolüyle gösteriliyor. Pil üretiminde kullanılıyor ve kurşuna baktığımız zaman P B ile gösteriliyor ve akülerde kullanılan bir madde. Civaya baktığımız zaman H G, büyük H, sonra iki küçük harfle G yazıyoruz. Termometrelerde kullanılıyor. Termometrelerde göstergenin oluşması sağlayan sıvı metal aslında civa.
Platine baktığımız zaman ortopedide çok kullanılıyor. Mesela Allah korusun bir kaza geçirdin, bir kemiğin kırıldı ve artık iyileşemez durumda. Ona platin ekler yerleştirerek orayın tamir edilmesini sağlıyorlar. Orada tekrar hareketin oluşabilmesini sağlıyorlar. Demire baktığımız zaman inşaat ve otomotiv üretiminde kullanılıyor. Zaten demir çok sıklıkla kullandığımız bir metal. İşte al bakalım şurada mesela şurada ataş var. Bu da demirden yapılma diyebiliriz. İyota baktığımız zaman deniz ürünlerinde bol bol bulunuyor diyebiliriz. Ve aynı zamanda bunların her birisi de özel ve yaygın olan elementler diye düşüneceğiz. Zaten altını bilmeyen yok. İşte sallıyorum e, bakırı bilmeyen yok, demiri bilmeyen yok diye düşünebiliriz. Peki şimdi bazı bileşikler ve kullanım alanlarını gerçekten bilmemiz gerekiyor. Bu konuda bazı bileşikler mesela örneğin su. Ya suyun formülü neydi?
H iki O.
Harikasın, H iki O, bravo diyorum. H iki O diye ezberlemişiz biz ama H iki O diye de okuyabilirsin bunu aslında. Bileşim formülü bizim için çok önemli. Su, H iki O ve iki tane hidrojen, iki tane hidrojen, bir tane oksijenden oluşmakta ve tüm canlılar için gerekli olan ana temel bir madde, hatta evrensel çözücü de derler. Su aslında canlılığın oluşması için, işte e, doğanın, işte bitkilerin büyüyebilmesi için, her şey için çok gerekli. Dünyada su döngüleri var. Yağmur yağıyor, sular buharlaşıyor, tekrar yağmur yağıyor, yeraltı suları oluşuyor ve benzeri. Aslında su hayatın temel kaynağı diyebiliriz. Amonyağa baktığımız zaman Tonguç Eren benim temizlik malzemelerinde kullanılıyor ve N H üç amonyak dediğimiz çok önemli bir madde bu arada. Haber sentezi denilen bir şeyde üretiliyor aslında bu. N H üç dediğimiz madde bir tane azot, üç tane hidrojen oluşuyor. Bak bu iki tane hidrojen, bir tane oksijen oluşuyordu. Karbondioksit zaten çok önemli. Biz oksijen alıyoruz ve karbondioksit etrafa veriyoruz. Karbon ve iki tane oksijenle oluşan bir tane karbon, iki tane de oksijen etrafında ve soluk verirken atılan gaz ve kuru buzun yapısında da bulunuyor karbondioksit. Kükürt dioksite baktığımız zaman S O iki yani S O iki de diyebiliriz. Bir tane kükürt ve iki tane oksijenden oluşmakta. D dediğimiz şey aslında iki tane demek. D dediğimiz şey mono, di, tri, tetra. Bunlar Latince harfler aslında, rakamlar aslında. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, okta ve benzeri şeklinde devam ediyor Tonguç Eren benim. Vücudun temel ihtiyaç maddelerinden biri olan glikozsa, bu birazcık karışık bir formül var ama şöyle kompleks bir yapı. Daha önceden sana göstermiştim. C altı yani altı tane karbon, H on iki yani on iki tane hidrojen ve O altı yani altı tane oksijenle oluşmakta ve vücudun temel ihtiyaç maddelerinden biri ve besin maddelerinde de çok bulunuyor ve fotosentezin temel ürettiği şey aslında diyebiliriz. Ve hidroklorik asit yani H C L dediğimiz şey de kimya sanayisinde, ev temizliğinde kullanılan ve gerçekten de bir tane hidrojen ve klordan oluşan çok önemli bir asit, hatta tuz ruhu da diyebiliyoruz buna diyebiliriz. Ve midemizin aslında etleri sindirmesinde de çok önemli bir göreve sahip diyoruz ve hadi bakalım sen de birazcık soru çözelim mi?
Çözelim hocam.
Harikasın. Hadi gel bakalım soru çözelim. Şimdi doğru mu yanlış mı? Şimdi A maddesiyle B maddesi birleşmiş, C maddesini oluşturmuş. Yukarıdaki olayda A ve B maddesinden C maddesinin oluşumu gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerin Doğru ya da yanlış olduğunu yazınız demiş. C maddesi birleşiktir. C maddesine bakıyorum. Birleşik mi Tonguç evladım benim? Evet, bu birleşik, bu da birleşik. Çünkü iki farklı cins atomdan oluşuyor. Dolayısıyla bu birleşiktir. Pardon, D yazalım. Değil mi? D yazıyorum. Süper. Ve geldik, C maddesi aynı cins atomlardan meydana gelmiştir. C maddesi farklı cins atomlardan meydana gelmiştir. Dikkat et bak. Burada turuncu ve mavinin birleşmesi oluşmuş. Bu yanlış. Bileşikler farklı cins atomların bir araya gelmesi oluşur. C maddesi A maddesinin kimyasal özelliğini gösterir. Bir kere şunu unutmayalım. Bir birleşik oluşurken elementler birleşiyor. Bu bir element, bu da bir element. Çünkü tek cins atomlar var bunda. Ve bir bileşik oluşturuyorlar. Ve bu bileşik bu elementlerin özelliklerinden tamamen farklı oluyor. Mesela hidrojenle oksijen birleşti, H iki O'yu oluşturuyor. Ya bu patlayıcı, bu yanıcı, bu söndürücü alakasız, tamamen farklı oluyor. Dolayısıyla A maddesi kimyasal özelliğini gösterir. Yanlış bir seçenek diyorum. C maddesi kendine aittir. Kendine özeldir. A ve B'den hiçbir özellik taşımaz. A maddesi sembolle gösterilir. A maddesi elementtir Tonguç evladım benim. Çünkü aynı cins atomlardan oluşmuş. Sembollerle gösterilir, doğru. B maddesi formülle gösterilir. B maddesi formülle gösterilmez. Bu bir aslında B maddesi bir element olduğu için sembolle gösterilir. Bu yanlış. A maddesi aynı cins atomlardan meydana gelmiştir demiş. Evet doğru, element olduğu için aynı cins atomlardan meydana gelmiştir. A maddesi molekül yapılıdır. Evet doğru. Bak dikkat et, iki fark, iki tane atom varsa, yani birden fazla atom varsa bu bir moleküldür. Bu da bir moleküldür. Bu da bir moleküldür. Bunların hepsi şu anda molekül bu arada. Yani atomlar böyle tek başına boncuk şeklinde bulunmamış. Hep bir grup şeklinde bulunmuş diyoruz. O zaman molekül yapılıdır diyebiliriz. Şimdi geldik element ve birleşik mi? Bir kere hemen bakalım. Element ve birleşikleri teker teker saf madde mi, formülle gösterilir mi, sembol hangisine göre sıralayacağız. Bir kere e, element ve bileşiklerle saf madde olanlar hangileri?
İkisi de hocam.
Harikasın. Dolayısıyla element ve birleşik de ikisi de saf madde diyebiliriz. Formülle gösterilenler aslında birleşikler, se-, e, sembolle gösterilenler elementlerde diyebiliriz. Ayrıştırılabilen olanlar birleşikleri kimyasal yöntemlerle ayrıştırabiliyorsun ama birleş elementleri ayrıştıramazsın çünkü birleşikler iki farklı cins atomdan oluşmuş. Mesela H iki O'yu ben ayrıştırabilirim H ve O'ya ama ya kardeşim hidrojeni nasıl ayrıştırayım? Zaten tek atom bu. E, kimyasal yöntemle ayrıştırılamazlar. Kimyasal yöntemle ayrıştırılamazlar elementler. Atomik ya da moleküler yapıda olabiliyor. Elementler atomik ya da moleküler yapıda olabiliyor. Bileşikler atomik yapı diye bir şey olmaz. Çünkü bileşikte en az fark iki farklı cins atom gerekiyor zaten. Atomik yapı dediğim şey tek başına atom, öyle bir şey olamaz diyoruz ve hadi bakalım yeni sorumuz. Aşağıda doğada bulunan bazı elementlerin sembolleri ve bu elementlerin kullanım alanları verilmiş demiş. Buna göre aşağıda verilen bilgilerin hangisi yanlış demiş. Şimdi bakalım. F, flor elementi diş macunu yapımında, evet. Florlu diş macunu, floritli diş macunları çok kullanılıyor, doğru.
A G takı yapımında kullanılıyor. Gümüş takılar çok fazla var gerçekten de. Her yerde karşımıza çıkıyor. Gümüş e, takı atölyeleri ve benzeri var. F yani demir, inşaat ve gemi üretiminde evet gemiler e, demirden ve inşaatlar içerisindeki demirler de inşaatların sağlam olmasını sağlayan önemli maddelerden bir tanesi. Ve P dediğimiz şey Zeppelin balonu. Hayır, bu P fosfor demek. Zeppelin balonunda kullanılan şey helyum. H E olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımızın D seçeneği olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Hadi bakalım şimdi seni meydan okumaya bekliyorum Tonguç Erhan. Tats uygulamasına gelip meydan okuma butonuna bastığın zaman ki uygulamanın güncel olmasına dikkat et Tonguç Erhan. Ardından burada, hatta videonun başında da sana verdim. Ee, burada fen filtresini koyduktan sonra meydan okumaya yedi fen sekiz testini arıyorsun. Saf maddeler testini arıyorsun ve bunu çözüyorsun. Herkesin arasında yarışıyorsun. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla bakalım.
Tonguç Dershane sundu.